Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve onun babası bir tek ülkemizde değil, başka ülkelerde de çok seviliyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir fotoğraf paylaştım. Gökberk Demirci ve babasının fotoğrafını paylaşmış ve küçük büyük kral diye yazmışlar. Gerçekten onların çok güzel bir baba oğul ilişkileri var. Yani iki arkadaş gibiler. Özge Yağız da kendi kızı gibi çok seven İlhan Demirci her zaman onlarla, bildiğiniz gibi bu yakınlarda Özge Yağız'ın doğum günü olmuş ve İlhan Bey kendi sosyal medya hesabından gelinini çok sevdiğini ve onun doğum gününü kutlamış, tebrik etmiş yani arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.